Duyuyoruz amına koyayım. Kulaklığımız mı bozuk ne?
Oni Phantom ananı sikeyim işte bu bebeğim.
Vallahi mı?
<laughs> Yeah!
<laughs> Helal lan.
Kim lan o?
Hadi al onu, al onu başlat hadi hadi.
Oğlum biri yazdı ki bugün. Abi dedi bugün dedi Oni Phantom gelecek dedi. Onun ben amına koyayım.
O zaman o Riot'tan biriyle konuştuk aga ha.
Let's go. <laughs> Anasını siktiğimin sikini almıyorum lan. Hadi al amına koyayım. O kadar bekledim ben almıyorum.
<laughs> Şimdi de ben almıyorum lan amcık.
<laughs>
Yürü.
O kadar bekledim şimdi de ben almıyorum. Amına koydum çocuğu. Bir tane ekrana gireceğim şimdi.
Kaka al al al.
Avrupa yiyeyim mi?
<laughs> Şimdi de ben aldım.
Ay.
Klasik de güzel ha.
Şimdi de ben almıyorum amına koyduğumun oğlu seni ya. Oh be. Sonunda bebeğim kavuştuk kavuştuk seninle. Ben ya anne yok demiş ben. Kaka şimdi benim oynadığım rengi sen onu takma, tamam mı?
Ben de dediğin yeşil takılı beyaz mı yapayım?